Arkadaşlar merhaba. Geçen ders Misak-ı Milli'yi gördük. Misak-ı Milli kararları hatırlıyorsanız bizim hep lehimize olan kararlardı. İtilafların istemediği kararlardı. Boğazlar bizim dedik. Sınırlarımızı çizdik. Kapitülasyonlar kaldırılacak dedik. Azınlıklara iyi davranmamızı istiyorsanız komşu ülkelerdeki Türklere iyi davranın dedik. Batı Trakya'da halk oylaması istedik. Kars, Ardahan, Batum'da halk oylaması istedik. Çünkü oradaki nüfusumuz biz fazlaydı. Dolayısıyla o bölgeler de bize kalabilir diye düşünüyorduk. Bu nedenle İtilaf devletleri Misak-ı Milli kararlarını beğenmedi. Kararların geri çekilmesi için de Ali Rıza Paşa hükümetine baskı yapmaya başladı. Fakat Ali Rıza Paşa hükümeti kararları geri çekmedi. Ancak istifa etmek durumunda kaldı. Ali Rıza Paşa hükümetinden sonra Osmanlı hükümetini sadrazam olarak bu sefer Salih Paşa yetkilendirildi. Salih Paşa da kararları geri çekmedi. İtilafların tüm baskısına rağmen. İtilaflar kararların geri çekilmediğini görünce de on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal etti arkadaşlar. İstanbul artık resmen İtilafların işgalinde. Sonrasında da hükümeti kurma görevini kendi yanında olan, kendi yanları olan, yani İngiliz yanlısı olan Damat Ferit'e verdiler. Ve sadrazam, yeni sadrazam yine geçmişte olduğu gibi Damat Ferit oldu. Böylece biraz rahatladıklarını düşündüler. Mebusan Meclisi'ni kapattılar. İstanbul'un işgalinden birkaç gün sonra Mebusan Meclisi'ni basıyorlar. Mebusan Meclisi'ni kapatıyorlar. Bazı vekilleri orada yakalıyorlar ve yakaladıkları vekilleri de Malta'ya sürgün ediyorlar arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçmişte Mustafa Kemal Amasya görüşmeleri esnasında ne demişti? Mebusan Meclisi'ni İstanbul'da açmayın demişti. Neden? Çünkü Mebusan Meclisi İstanbul'da açılırsa sorun olabileceğini biliyordu. İşte bu da ispatı. Bu da neyin göstergesi? Mustafa Kemal Paşa'nın ileri görüşlülüğünün göstergesi. Mebusan Meclisi İstanbul'da değil de Anadolu'da açılsaydı belki de böyle bir olayla karşılaşılmayacaktı. Ama maalesef Mebusan Meclisi kapatıldı. Yakalanan vekiller Malta'ya sürgün edildi. Bunun üzerine temsil heyeti Mustafa Kemal ve arkadaşları işgallere tepki gösterdiler. Dediler ki bu saatten sonra İstanbul'la iletişim kesilmiştir. Bu saatten sonra Anadolu'dan İstanbul'a vergi falan gönderilmeyecek. Hatta Gey ve Ulukışla demiryolu var. Gey ve Ulukışla demiryolu. Bu yolu tahrip ettirdiler. İtilaf devletlerinin olası Anadolu'ya gelişi, olası Anadolu'ya zarar vermesi durumuna karşılık Gey ve Ulukışla demiryolunu da tahrip ettirdiler ve Mustafa Kemal ve arkadaşları dediler ki yeni bir meclis açıyoruz. Açacağımız bu yeni mecliste Ankara'da açılacak ve yeni meclisin hazırlıkları başladı. Arkadaşlar İstanbul'un resmen işgalini Mustafa Kemal'e haber veren kişi telgrafçı Manastırlı Hamdi Bey. Bakın Telgrafçı Manastırlı Hamdi Bey, hatta daha sonrasında soyadı kanunundan sonra Hamdi Mart on altı soyadını alıyor. Hamdi Mart on altı neden? Çünkü on altı Mart bin dokuz yüz yirmi İstanbul'un resmen işgali. Arkadaşlar birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi. Büyük Millet Meclisi'ni açıyoruz. Seçimler yeniden yapılıyor ve yapılan seçimlerde de Mustafa Kemal Paşa Ankara Vekili seçilmiştir. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide seçimlerin yapılmasının sonrasında meclisimiz açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sinop Vekili Şerif Bey'in konuşmasıyla açıldı. Tabi başında başta T yok, Büyük Millet Meclisi şeklinde açılıyor. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi şeklinde dönecek. Mustafa Kemal aynı zamanda meclis başkanı oluyor. Ankara Vekili Mustafa Kemal meclis başkanı oluyor. Hükümetin de başkanı oluyor. yirmi dört Nisan önergesi veriliyor. yirmi üç Nisan'dan bir gün sonra ve bazı kararlar kabul ediliyor. Hükümet kurmak zorunludur diyoruz. Yani kurucu meclis olduğumuzu gösteriyoruz. Geçici olmak kaydıyla bir hükümet başkanı veya padişah vekili atamak doğru değildir ifadesi var. Dolayısıyla da arkadaşlar bağımsız bir meclisiz, yani padişahın bir vekili buraya bakmıyor veya işte geçici bir başkan buraya bakmıyor. Biz bakıyoruz diyoruz ve sürekliyiz. Geçicilik yok. Kalıcıyız. Birinin vekaletini yapmıyoruz. Biz başlı başına bir meclisiz, başlı başına bir hükümetiz diyor burada Büyük Millet Meclisi. üç numarada yasama ve yürütme yetkileri Büyük Millet Meclisi'ne aittir ifadesini görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar güçler birliği demek. Güçler birliği. Güçler birliği tam olarak nedir? Yasama, yürütme ve yargı yetkisinin tek elde toplanması. Yasama, yürütme ve yargı tek elde toplanırsa buna güçler birliği derler. derler. Yasama kanun yapma, yürütme kanunları uygulama, yargıda cezalandırma. Bunların hepsinin tek elde olması demokratik bir uygulama değildir. Ama birinci Büyük Millet Meclisi'nin hızlı karar alması gerekiyordu. Bunlar ayrı ayrı olursa hızlı karar almak zor olabilirdi. Bu nedenle de yasama, yürütme burada başta Büyük Millet Meclisi'ne ait oldu. İlerleyen zamanlarda da İstiklal Mahkemelerinin kurulmasıyla yargı yetkisini de alacaklar. Dolayısıyla Güçler Birliği'ni tamamlamış olacaklar. Tekraren hızlı karar alınması gerek. Bu nedenle Güçler Birliği ilkesi benimsendi. Meclis kendi içinden seçilen vekillerce yönetiliyordu ve bu vekiller bakan olabiliyordu. Sonrasında meclis başkanı hükümetin de başkanı oluyordu. Yani o dönemde tek bir başkan var. Tek bir başkan. Günümüzdeki gibi değil. Mesela günümüzde Cumhurbaşkanı var, meclis başkanı var. Ama o dönemde meclisin başındaki isimle hükümetin başındaki isim aynı isim. Bu sistemin adı da meclis hükümeti sistemi. Vekiller var. Vekiller bakanları seçiyorlar. Bakanları da vekiller kendileri seçiyorlar. Hükümetin başındaki kişiyle meclisin başındaki kişi aynı. O kişi de birinci Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal.
Arkadaşlar son olarak Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur diyoruz. Tekraren Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur diyoruz ve böylece de Osmanlı hükümetini yok saymış oluyor Büyük Millet Meclisi. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. Yani diyor ki bu devleti şu anda biz yönetiyoruz kardeşim. Başkası değil, biz yönetiyoruz. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu meclistir. Hiçbir şey kurmadıysa zaten meclisi kurdu değil mi? Kurucu bir meclis. İkincisi arkadaşlar olağanüstü meclis. Gördüğünüz gibi olağanüstü durumlarda toplandı. Ortada bir savaş var. Savaşı düzeltmeye çalışıyor. Hızlı karar almaya çalışıyor. Olağanüstü meclistir. Demokratik meclis. Arkadaşlarım Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vekilleri seçimle belirlendi. Eğer seçimle belirlenme varsa dolayısıyla burada demokratik bir uygulama var demektir. Ha, Güçler Birliği ilkesi demokratik midir? Hayır. Güçler Birliği ilkesi demokratik değildir. Fakat şöyle bir durum var. Hani demokrasinin olduğu yerlerde dahi bazen demokrasinin demokrasiye uygun olmayan kararlar alınabilir. Demokratik olmayan kararlar alınabilir. Dolayısıyla arkadaşlarım Birinci Büyük Millet Meclisi demokratik bir meclistir ama içinde demokratik olmayan Güçler Birliği ilkesi de var. Peki Güçler Birliği ilkesi neden var? Onu da zaten biraz önce söyledik. Mecburlar, hızlı karar almaları lazım, yavaş hareket etmemeleri lazım. on günde savaş kaybedebilirsin. Bu nedenle Güçler Birliği ilkesi vardı. Peki Savaş Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirdi. Ulusal Meclis, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde azınlık vekil yok. Ulusal Meclis saltanatı kaldıran meclistir. Aynı zamanda bunu da ileride göreceksiniz arkadaşlar. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bazı kanunlar. Bunlar da yine ileride konuşacağımız şeyler. Sadece birinciyi konuşmayacağız. Anam vergisinin artırılması Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı ilk kanundur. Arkadaşlarım anam vergisi küçükbaş hayvan vergisidir. Küçükbaş hayvan vergisi. Birinci Büyük Millet Meclisi'nde küçükbaş hayvan vergisi dört katına çıkarıldı. Ve ilk kanun olarak çıkarıldı. Anam vergisinin artırılması birinci kanunumuz. Hıyaneti Vataniye Kanunu bir sonraki videomuzda var. Firariler Kanunu onun hemen yanında. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar sırasında yapıldı. İstiklal Mahkemelerinin kurulması da yine Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar esnasında. İstiklal Marşı'nın kabulü birinci İnönü ile ikinci İnönü arasında göreceksiniz. Düzenli ordunun kurulması kanunu Gediz Muharebelerinden sonra düzenli ordu kurulacak. Başkomutanlık yasası yine Kurtuluş Savaşı içerisinde. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu da yine birinci İnönü ile ikinci İnönü'nün arasında göreceğimiz kanunlar. Yani bunların hepsini zaten ileride teker teker göreceksiniz. Az çok veya bir şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar bir sonraki videomuz birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar olacak. Hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.